Kripto zWex YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere Neemex Forex yatırım platformundan bahsedeceğim. Yatırım platformundaki sistem şu şekilde dostlar. Aynı Forex'teki açtığınız işlemler gibi belirli poz açıyorsunuz. Bu poz üzerinden eğer tahmin ettiğiniz yönde giderse işlem kar elde ediyorsunuz ve bu karlar çekilebilir. Direkt hesabınıza yansıyor. Ekstra bonus sistemi var. Bu bonuslarla elde ettiğiniz karlar da yine çekilebilir. O şekilde ilerliyor sistem. Hemen nasıl yapacaksınız? Bu işlemler nasıl ilerliyor? Hemen onlardan bahsedeyim. Sizlere bu videonun altındaki metinde bir kayıt linki vereceğim. O kayıt linkinden kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Burada hemen kayıt ol butonunda benim vereceğim linkte direkt siz zaten kayıt ol kısmına atacak. Burada hemen gerekli doldurmaları yapıyorsunuz. E-postanızı, şifrenizi ve burada para birimi seçmenizi isteyecek. Burada Türk lirasını seçmenizi öneririm. Genelde Türk lirasını kullanacağız zaten. Burada işlemleri tamamladıktan sonra hemen site içinde nasıl ilerleyeceğimizi göstereyim sizlere. Evet dostlar, siteye ilk giriş yaptığınızda her borsada olduğu gibi sizden bir KYC doğrulamasını isteyecek. Bu KYC doğrulamasında burada belirtildiği maddelerdeki gibi belgeleri gönderiyorsunuz. Belgeler onaylandıktan sonra para yatırma ve çekme işlemlerine başlayabilirsiniz. Ekstra sizlere az önce bahsettiğim yatırım, çekim ve bonuslar nereden yapılıyor, nasıl işliyor bu sistem? Hemen onlardan size biraz bahsedeyim. Evet dostlar, Forex kısmına giriş yaptıktan sonra öncelikle sizlere şunu belirtmek isterim. Benim burada anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen şu anda bir etkinlik var. Bu etkinliği sizlere tanıtıyorum. Benim söylediğim şeyler hiçbir şekilde hani yatırım tavsiyesi değildir. Kendi riskinizi belirleyip ona göre hareket etmeniz gerekli. Ben şu an sadece işimi yapıyorum dostlar. Burada öncelikle para yatırma kısmına giriş yapacağız. Para nasıl yatırılır? Hani içeri nasıl depozit edilir? Burada para yatır kısmına basıyorsunuz. Para yatır kısmında birçok seçenek var. Hani öyle bir iki tane değil yani. Burada havale, Payfix, Papara bunları kullanabilirsiniz. Harici olarak hani kripto aracılığıyla ben depozit yapmak istiyorum diyenler için de bir seçeneklendirme yapmışlar. Bitcoin, LTC, Doge, BSC, Binance Coin'i birçok seçenek var. Bunları da kullanabilirsiniz. Ekstra bu şekilde de depozit yapabilirsiniz dostlar. Peki bu işlemler nasıl yapılır? Demo hesap nedir? Bonuslar nedir? Hemen onlardan sizlere bahsedeyim.
Solda arayüz üzerindeki bonuslar kısmına tıkladığınızda dostlar, bu bonusların içinde hemen bizim kayıt linkimizden kayıt yaptığınız için burada bir bonus tanımlaması zaten gerçekleşiyor. Ama içeri depozit yapmanız gerekli. Buraya siz kendi riskiniz, kendi inisiyatifinizi alarak bir 1000 TL yükleme yaptığınızda size %100 ekstra bir bonus tanımlayacak. Bu bonus da şu şekilde ilerliyor. Yani örnek veriyorum, siz 1000 TL yüklediğinizde 1000 TL'de onlar koymuş oluyor. Toplamda 2000 TL bir bakiyeniz olmuş oluyor. Ve bu 2000 TL bakiyede elde ettiğiniz karlar çekilebilir. O şekilde şu anda işlemleri yapabiliyorsunuz dostlar. Buradaki mantık bu şekilde ama yükleme yapmadan önce buradaki bonusa katılım butonuna tıklamanız, o peşine yüklemeyi yapmanız lazım ki sizi bu etkinliğe dahil edebilsin. Bu yükleme işlemini tamamladıktan sonra sizlere az önce bahsettiğim demo hesap nedir, nasıldır? Hemen onları size göstereyim. Evet dostlar, bu daha öncesinde Forex hakkında bilgi sahibi olmayanlar için de bu bonus sistemi gayet güzel olmuş. Sağ üstteki gerçek kısmına basıp buradan demo hesaba geçiş yapıyorsunuz. Demo hesapta poz alabilirsiniz. Bu pozlardan herhangi bir kar elde etmiyorsunuz ama tecrübe elde etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde düşünün. Harici olarak burada Trading Room kısmı var. Buradan Trading Room kısmında ileride açılacak. Buradaki işlemlerden de ekstra alıp oradan da kar etme şansınız var. Ekstra olarak burada çevrimiçi yardım butonu var. Burada hani herhangi bir sıkıntınız olduğunda hemen buradan canlı destekle yardım alabilirsiniz. Oradan destek alıp hani sorununuz neyse hızlıca halledebilirsiniz. Aksiyon alabilirsiniz. Şu an için anlatacaklarım bu kadar. Ekstra sorularınız olursa Telegram kanalı üzerinden ya da yorumlarda belirtmeyi unutmayın dostlar. Görüşmek üzere.